Bir de yarım koyalım. Üç buçuk.
Evet. Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı. Ama sana mor renk
Yakıştı ama sana. Şimdi pudingimizi üstüne boşaltıyoruz.
olmadı mı? Abi ne biçim D J'sin ya? Hadi değiştir artık şarkıyı.
Oldu ya, şarkı on saniyede bir şarkı değişti.
Evet.
TikTok müzikleri gibi oldu.
on beş saniyede bir değiştirsen çok güzel olur. Biz sadece on beş saniyelerini söyleriz. Aa!
Elini kesersin, dikkat et ama.
Elimi mi keserim? Anne neden en başında uyarmadın canın yanar diye. Ne arıyorsun anlamadım.
Abla ben bunu yapamadım galiba.
Anne ben bunu yapamadım galiba.
Değil mi?
Mütevazi olmak lazım diyorsan yok.
Saat galiba.
Arkadaşlar ben iki senedir falan, iki buçuk senedir uygulamadayım. Ben iki sene önce de mutfakta yayın yapıyordum.
Buradan galiba.
Rahat olabilirsiniz. Şüpheniz olmasın yani.
Ocağı bozdum.
Ya Mervoş sana feda olsun ocak.
Heh, güzeldi.
Çılgın. Gelen yerini doldurmadı mı?
Şu an karıştırıyoruz.
Evet.
Benim işim bu kadar. Sadece karıştıracağım.
Benim işim bu kadar. Ama Mervoş gözükmüyor. Şöyle yapayım ki Mervoş gözüksün.
Evet, ben hem karıştırıp hem de buradan size bakıyorum.
Evet. Mervoş. Bıçak göster.
تخرج لسانك لتنطقني.